Şube müdürüm, müdür yardımcılarım, öğretmen arkadaşlarım, okul aile birliği başkanımız, basın mensupları, kahvaltımıza hoş geldiniz. Evet, biz Halk Eğitim Merkezi olarak kurslar açıyoruz. Kursları açarken öğretmen arkadaşlarımızın nasıl emek verdiğini, nasıl bu kurslarla ilgili çalıştığını hepimiz biliyoruz, biliyorsunuz. Ve gerçekten öğretmenliğin ne olduğunu da biz bunu böylece yaşamış oluyoruz. Ve öğretmenlik yapmanın onurunu yaşıyoruz. Bugün de bunun için burada toplanmış bulunuyoruz ve hepiniz arkadaşlar geldiğiniz için sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biz kursları, kurslarımız yetmiş iki alanda üç bin yedi yüz küsur kursumuz var. Bunlardan yirmi yedi çeşidini falan biz açabiliyoruz. Hepsini açamıyoruz ama çeşitli sebeplerden dolayı e, açamadığımız kurslarımız da var. Bizim fiziki olarak yaşadığımız sorunlarımız var. Bunları biz öğretmen arkadaşlar olarak hep, hep beraber biliyoruz. İnşallah şu pandemi dönemi de bittikten sonra daha güzel günlerde fiziki ortamlarımız da iyileştiği zaman bunu, bu yapılacak mutlaka fiziki ortamlarla ilgili gelişme sağlanacaktır. Bunlar sağlandıktan sonra Halk Eğitim Merkezimizde daha iyi günlerde, daha güzel kurslar, daha farklı, daha verimli kurslar açacaktır diye düşünüyorum. Ve ben öğretmen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Çünkü kursları açarken biz bu dörtlüyü buluşturmak için gerçekten çok uğraşıyoruz. Nedir bu dörtlü? İşte program olacak, öğretmen arkadaşımız olacak, kursiyer olacak ve yer sorunumuz. Bunları birleştirmek gerçekten bizim açımızdan zor. Bize gelen kursiyerlerimiz, siz biliyorsunuz, bize isteyen geliyor. Ve isteyen geldiği için de Halk Eğitim Merkezi'nin gerçekten cazip bir yerde olması, cazip olması, daha doğrusu çekici olması, insanların orada, bizim kursiyerlerimiz bir de çocuk değil, genelde yani yetişkinlerin, yetişkin, yani yediden yetmişe kurs açıyoruz ama genelde yetişkin insanlar bize geliyor, yetişkin kursiyerler bize geliyor. O yüzden onların yapısını uygun, onların isteklerine uygun, onların güvenini sağlayacak yerlerde kurslar açmamız gerekiyor. Bu yüzden e, gerçekten ben arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu kursiyerleri buralarda tutmak arkadaşlarımızın başarısı, öğretmen arkadaşlarımızın başarısı Bu yüzden onlara ne kadar teşekkür etsek az. Ama şunu da söyleyelim, tabii ki e, öğretmenlik de çok güzel bir duygu. Yani biz yetişkinlere de gerçekten bir şeyler öğrettiğimizi gördüğümüz an bu onuru yaşamış oluyoruz. Ve e, tabii bunlar hep birlikte beraber yapmış olduğumuz güzel şeyler. Pandemi bittiği zaman da inşallah e, artık pandeminin de sonuna doğru geliyoruz diye ümit ediyorum bu sene. Çünkü okullar kapandı, biz kapanmadık. Yani okullar sadece biz tam kapanma zamanlarında kapandık. Diğer normalde kurslarımız devam etti. Biz ara vermedik aslında ama ama tabii toplantıları yapamadık, sergilerimizi yapamadık, insanlara halk eğitimle ilgili tanıtımlarımızı yapamadık. Yani bu konuda bir eksikliğimiz oldu. Ama bundan sonra inşallah pandemi de sonuna doğru gelmiş oluyoruz. Bundan sonra daha güzel günlerde inşallah hep beraber buluşmak dileğiyle diyorum. Ve e, bugün de yine bizi her zaman bizim yanımızda olan Sayın Kaymakamımız bizimle birlikte, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz bizimle birlikte, Şube Müdürümüz bizimle birlikte ve bugün bizimle birlikte oldukları için de kendilerine ayrıyeten çok teşekkür ediyorum. Ve katılımınızdan dolayı da ve katılımınızdan dolayı da siz değerli arkadaşlara, basın mensuplarına, okul aile birliğimize gerçekten bu toplantının yapılmasında çok emeği geçti. E, emeği geçen arkadaşlara, okul aile birliğimize ve herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Hasan yerden geçilmez. Atma seni deli Hasan, dağlar inlesin. Drama mahpusunda Hasan, dostlar dinlesin.
Ha şimdi telefon ışıklarını açıyor. Telefon ışıklarını, telefon ışıklarını. Açın açın açın. Hadi gel. Ölsün daha vallahi gebersin bak. Işıklar, ışıklar, ışıklar. Açar mısın lütfen? Abi alalım.
Mezar taşlarını Hasan, koyun mu sandın be Hasan, koyun mu sandın?
Bir de Hasan.
Adam öldürmeyle Hasan, oyun mu sandın?
Sayın müdürüm. Abi
Adam öldürmeyle Hasan, oyun mu sandın? Drama Hasan, evini sandın be Hasan, evini sandın. Magusa limanı, limandır liman, aman aman, beni öldüren de yoktur dilim aman, beni öldüren de yoktur dilim aman. Uyan Halim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Uyan Halim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun.